Tekrardan hoş geldiniz. Ben Rip. Bu geçtiğimiz 1-2 haftadır son çıkan Five Nights at Freddy's oyunu olan Secret of the Mimic hakkında araştırma yapıyordum. Bu oyun sayesinde ortaya çıkarabileceğim teorileri gözden geçiriyordum. Bir noktada pek detay katamayacağım ve derinine inemeyeceğim bir oyun olduğunu bile düşündüm. Ama sonra FNAF serisinin şaşırtmayacağı gibi çok büyük ve önemli noktalar buldum. FNAF Security Breach oyunundaki ana karakterimiz olan Gregory, FNAF 4 minigame'lerinde oynadığımız ağlayan çocuk ve bu oyunda karşımıza çıkan Edwin Murray'in oğlu olan David. Bu üç karakterin birbirine tamamen bağlantılı olduğunu anladım. Buna yönelik kanıtlar keşfettikçe de serideki çoğu boşluğu doldurmayı başardım. Yapmanızı istediğim rahatınıza bakıp videodan zevk almanız. Umarım teorilerime saygı duyarsınız. İsterseniz başlayalım. Bu FNAF oyununu serideki diğer oyunlardan ayıran en büyük nokta hikayesi. Edwin Murray adlı adamın güzel ilerleyen bir kariyere ve aileye sahip olmasını, sonrasında hepsini sırasıyla kaybetmesini anlatan çok acınaklı bir hikaye Secret of the Mimic'in hikayesi. Edwin'in ailesini daha yakından tanımamızı sağladı. Oğlu David ise benim bu videoyu çekmemdeki motivasyon. David'den biraz bahsedelim. Kendisi babasının fabrikasında yaşamak zorunda kalan, kaplan peluş oyuncağına sahip bir çocuk. Kendisi çok yalnız ve ailesi onunla ilgilenemiyor. Trisha isimli bir bakıcısı da var. Edwin'in karısı Fiona'nın ölümünden sonra David'e babası bir iç iskelet tasarlıyor. Bu iç iskeletse Mimic bir programı ile işliyor. Fiona'yı taklit eden bir iç iskelet. David ise bu iç iskeletten çok korkuyor. David ne kadar korksa da bir noktada Mimic'le arkadaş oluyor. Buysa topuyla oynarken araba kazası sebebiyle vefat etmesiyle son buluyor. Sonrasında Edwin Mimic 2 programını tasarlıyor. Bu programsa David'in yaptıklarını taklit ediyor. Şimdi bu hikayede ilk bakışta farklı bir anlam çıkarılamayabilir. Ama ben bu öykünün derinliklerine inmek istiyorum. Oyunda bizi karşılayan şu görselde Mimic ve David bir tepenin üstünden fabrikaya, yani Murray'in kostüm malikanesine bakıyorlar. David'in görünümüne dikkat çekmek istiyorum. Çizgili bir tişört ve bir peluş oyuncağa sahip. Bir kaplan. FNAF 4 oyununda minigame'lerde kontrol ettiğimiz ağlayan çocuk, yani William Afton'un oğlu da bir peluş oyuncağa sahip. Fredbear. Ve aynı şekilde çizgili bir tişörte sahip. Şimdi buna rastlantı denilebilir ama özüne baktığımızda öyle değil. Şimdi bu iki karakter arasındaki benzerlikleri size açıklayacağım. David'in peluşu bir beyaz kaplan ve Mimic'in çıkışı Tales from the Pizzaplex kitap serisinden geliyordu bildiğimiz üzere. Bu kitap serisindeki Tiger Rag hikayesinde Mimic programı bu beyaz kaplan olarak betimleniyor. David'in Mimic iç iskeletinden korktuğunu oyundaki kasetlerden biliyoruz. Ama bir noktada da arkadaş olarak benimsiyor artık. Ne kadar korksa da gitgide Mimic'i arkadaşı olarak da görmeye başladı.
Ağlayan çocuğa dönelim. Oyuncak peluşu Fredbear. Fredbear'dan çok korkuyordu kendisi. Evinden alınıp terörize edilmişti ki bu noktaya geleceğim. Sonrasında kendisiyle irtibata geçen bir arkadaş haline geldi Fredbear onun için. Bu iki karakter bu yönden okları birbirine gösteriyor. Ayrıca ilginizi çekmek isterim. David de ağlayan çocuk da peluşlarına dönüşüyor en sonunda. Dediğimi açıklarsam şöyle. David'in ruhu beyaz kaplan maskotuna giriyor. Bunu oyundaki çocuk seslerinden anlıyoruz. Ağlayan çocuksa Golden Freddy'nin içine giriyor. İkisi de halüsinasyon gösteren ve ışınlanan ruhani varlıklar oluyor. Mimic ve Fredbear, David ve ağlayan çocuk. Birbirinin yerlerini tutuyor. Bize bu anlatılıyor. Bu anlattığım kanıtlarsa bu iki karakterin bağlantılarının daha bir kısmı. FNAF World oyununu biliyorsunuzdur. Oyunda ağlayan çocuğun hatıralarındayız ve bir baykuş boss'u ile karşılaşıyoruz. David'in de baykuşla temsil edilmesi hem Tales kitaplarında hem de Secret of the Mimic'teki Moon.exe minigame'inde geçiyor. Five Nights at Freddy's World oyununun kendisi ana hikayemize bazı elementleri veriyor. Bunu en basit şekilde ilk başta FNAF World'da gösterilen, sonrasında Secret of the Mimic'e eklenen Coffee figürüyle açıklayabiliriz. Artık yeterince David ve ağlayan çocuğun bağlantısını anladığımıza göre bir diğer sorumuza geçiş yapabilirim. Bu ikisi nasıl Gregory'e bağlanıyor? Kemerlerinizi bağlayın çünkü daha yeni başlıyoruz. Ağlayan çocuk, David ve Gregory. Hepsinin çizgili kıyafetleri var. Ağlayan çocuğun ruhunun Golden Freddy'de bulunduğunu ele alırsak, Gregory'nin dondurmasının Golden Freddy'ye bir gönderme olduğunu söyleyebiliriz. Gregory'nin dizinde bir yara bandı bulunuyor. Karakter ansiklopedisine bakarsak da ağlayan çocuğun dizinde bir yara bandı bulunduğunu görebiliriz. Aynı şekilde ağlayan çocuğun kıyafetinde bulunan çizgilerin pozisyonu David'inkiyle aynı bu çizimde. Bu yara bandı detayını Help Wanted 2 oyununda gördüğümüz bir detaya getirmek istiyorum. İç iskeletlerin yapay zekasını eğittiğimiz yerde onlara topla oynamayı ve yaralanma sonucu yara bandı takmayı öğretiyoruz. David'in top oynarken vefat ettiğini hesaba katarsak ve tüm yara bandı detaylarını da ele alırsak bu noktayı bu üç karaktere bağlamaya yetiyor. Ama bu benzerliklerin hepsi de değil. Bence Gregory, Ağlayan Çocuk ve David'in birleşimi. Fredbear animatroniği. Aynı zamanda insanların dilinde Freddy olarak da betimleniyor. Ve Mimic iç iskeleti var elimizde. Bu Help Wanted 2'de gördüğümüz eğitim odaları Glamrock Freddy'nin de eğitildiği odalar. Bunu Security Breach'te Glamrock Freddy kendisi diyor. Fredbear ve Mimic'in birleşimi gibi Glamrock Freddy. Eğitimler sonucu Sun animatroniğinin belirmesi Fiona'yı temsil ediyor. David'in annesi. Çünkü Secret of the Mimic'te Sun animatroniği belli şekilde Fiona veya diğer tabirle Mimic 1 programı. Yani David'in annesini taklit eden Mimic versiyonu. Bunu şu noktaya getireceğim. Mimic virüsü tarafından eğitilen bir iç iskelet ve Freddy'yi ele alan bir dış görünüş. Tepeden aşağı doğru manzarayı izleyen David ve Mimic gibi Aynı şekilde Gregory ve Glamrock Freddy. Security Breach gibi bir dönemden bir anda en geçmişte geçen hikayeye atlamamızın sebebi bu. Bize bu anlatılmak isteniyor. David ve ağlayan çocuğun birleşimi Gregory. Secret of the Mimic'in gizli sonunda bir başarım açıyoruz. Bozulan şeyi tamir etmek. Broken, parçalanmış, kırılmış, bozulmuş. Bu sözler ağlayan çocuk için de Gregory için de söyleniyordu. Bu gizli sonda yaptığımız şey, David'i taklit eden Mimic'in hatıralarını yerine getirmek. Hatıraları yerine getirip parçaları, hatıra parçalarını birleştiriyoruz. Bu da Mimic'in huzura ermesini sağlıyor. Five Nights at Freddy's 4 oyununa dönüyoruz ve ağlayan çocuğun da kırıldığını, parçalandığını öğreniyoruz. Fredbear peluşu bizi tamir edeceğini söylüyor. Security Breach de bize bunu veriyor. Ağlayan çocuğun bir robotu. Tamamen William Afton tarafından yaratılmış bir icat. Gregory. Şimdi bu teorinin belli başlı delilleri bulunuyor. Security Breach'te Glamrock Freddy'nin görüşünü güncellediğimizde Gregory'yi farklı gördüğünü söylediğini duyabiliriz. Oyundaki diğer tek insan olan Vanessa'ya bu söylemde bulunmaması Gregory'nin robot olabileceği fikrini sağlıyor. Ayrıca Afton'un çalışma alanında bulundurduğu yüzler de insansı robotlar üzerinde çalıştığını gösteriyor. Bunlar Funtime'lar gibi değil. Yüzleri ayrılmıyor. Ayrıca mimikleri çok daha detaylı. Benim Gregory hakkındaki düşüncem robot olması olduğu için bu yönden devam edeceğim. William'ın Gregory'yi tasarlamasında bir sürü amaç var. Bunlardan biri ise ağlayan çocuğun anılarını birleştirip huzura erdirmek. Ama bu da başarısız oluyor. Sebebi ise Glitchtrap'in Gregory'yi ele geçirmesi. Mimic programı tamamen David'in anılarına sahip. Bunu biliyoruz. Gizli son veya Tiger Rock şeklini alması bize bunu gösteriyor. Gregory ise ilk başta ağlayan çocuğun anılarına sahip olması amacıyla tasarlanmış bir robottu. Sonrasında Glitchtrap yani Mimic onu ele geçirince yine hatıraları parça parça karma karışık oldu. Glitchtrap'in nasıl Mimic olduğuna gelirsek şu şekilde bazı kanıtlar sunacağım size. Glitchtrap çoğu yerde, örneğin Prankster hikayesinde ses taklidi yapıyor. Mimic'in taklit etmeye programlandığını ele alırsak bunu mantıklı kılıyor. Aynı şekilde Glitchtrap'in ağzından salyalar ve gözlerinden yaşlar akıyor. Bu da Edwin'in Mimic'i salyalar ve gözyaşlarıyla darp etmesinden gelen bir taklidi. Tape Girl, kasetlerde bize Glitchtrap'in VR olan Help Wanted'da karşımıza çıkma sebebinin takılıp çıkarılabilen eski usul cihaz sayesinde oluştuğunu söylüyor. Burada da bariz şekilde Secret of the Mimic oyunundaki Data Diver cihazı devreye giriyor. Gizli sonda glitch izini alabiliyoruz. Yani Data Diver'ın içine Mimic programı giriyor. Bu da Glitchtrap'in Mimic olduğunu yeterince açıklıyor. Fazbear Entertainment Data Diver'ı kendi lehine kullanıyor. Ama bu da Glitchtrap'in doğuşunu sağlıyor.
Gregory'nin ağlayan çocuğun hatıralarına sahip olması, Mimic'in neden Afton kılığına girdiğini açıklıyor. Bence Mimic programı ve Gregory birbiriyle karışıyor. Bu ikisinin de hatıraları darmadağın oluyor. İşte bu yüzden Gregory, Hasta 46 kasetlerinde Glitchtrap tarafından ele geçirildikten sonra hatıralarını uyduruyor. Bunu terapistin kendisi söylüyor. Mimic yani Glitchtrap da aynı şekilde. Gregory'nin hatıralarından kendisine Afton şeklini alıyor. Tabii William'ın Mimic programına önceden erişim sağladığını da ele alırsak bunu kendisi de önceden ayarlamış olabilir. Ama kesin bir şey var, o da Mimic ve Afton'ın bağlantılı olması. İki tane Mimic programımız var. Mimic 1 yani Fiona'yı temsil eden Sun Animatronic'i ve Mimic 2'yi temsil eden Moon Animatronic'i. Mimic 1'in yani Fiona programının Mixes süper bilgisayarında yer aldığını Secret of the Mimic'ten biliyoruz. Bu varlığın da tavşan şeklini alması için Afton'la bağlanması gerekiyor. Ama Afton'la Mimic'in bağlantısı Mimic 2 yani Glitchtrap programından sağlanıyordu. Fiona'nın o olaylarla pek bir bağlantısı yok. İşte bu yüzden Mimic 1 ve Mimic 2 bir noktada karışmak zorunda. Bu da Sun ve Moon'un birleşimi olan Eclipse ile açıklanıyor. Ağlayan çocuğun ve David'in bağlantılarının genelde kişiliklerinden geldiğini düşünürsek, Gregory'nin bağlantısı biraz zayıf kalmış olabilir. Bu açıkladığım hatıra dengesizliği yüzünden. Ama bazı kişilik benzerlikleri de tabii ki kalıplaşmış durumda. Ağlayan çocukla bağlantısı Security Breach'in ilk fragmanlarından birine dayanıyor. Gregory'nin ağladığını duyuyoruz. Bunun dışında hiçbir kaynakta ağladığını duymadık bu karakterin. Ağlayan çocuğa bir ipucu olabilir bu. David ile bağlantısı da Hasta 46 kasetlerinden meydana geliyor. Terapistin söylediğine göre Gregory perdelerin kapatılmasını seviyor. Kendisini bir mağarada gibi güvende hissettiğinden bahsediyor. David'in de Secret of the Mimic'te kendine özel bir çadırı var. Ve Moon.exe minigame'inde ise David'in evinden kaçıp bir mağaraya girdiğini görüyoruz. Bu minigame'de David'i oynamamız direkt odasından geliyor. Odasının şekli ve odada bulunan oyuncaklar hepsi ağlayan çocuğun terörize edildiği deney odalarına benziyor. Teorinin kilit noktası ise burada başlıyor. Moon.exe minigame'e bizi FNAF 6 yani Pizzeria Simulator'da ilgimizi çeken ve en gizemli olduğunu düşündüğümüz Midnight Motorist oyununa bağlıyor. Bu oyunda birçok gizemi çözmüştüm zamanında. Ama aklımı karıştıran hala belli başlı noktalar vardı. Secret of the Mimic'in çıkışıysa bence zamanında yaptığım teoriyi doğruladı. Her şey yerine oturdu. Şimdi en baştan alalım. Midnight Motorist'te kontrol ettiğimiz karakterin William Afton olduğunu Five Laps at Freddy's ile kanıtladık. Bu oyunda şu arabanın ismi Midnight Motor olarak geçiyor. Ve üstünde de William'ı temsil eden Spring Bonnie antenini görebiliyoruz. Tamam, bu minigame'de ana karakterimiz William. Ama evden kaçan kişi ve koltukta oturan kişi. Bunların kimlikleri hep değişkenlik gösteriyordu herkesin aklında. Artık evden kaçanın ağlayan çocuk olduğundan %100 eminim. Moon.exe minigame'inde David olarak gece yarısı odadan pencereyi açarak kaçıyoruz. İlk benzerliğimiz burada. Moon.exe minigame'inde ormana doğru çekilmemizin sebebi ise Mimic'in enerjisinden kaynaklanıyor. Başta Mimic 1'in enerjisinden kaynaklanıyor. Yani Sun animatroniğinden kaynaklanıyor. Sonrasında Mimic 2'yi yani Moon'u tekrar birleştiriyoruz ve başından beri bu ormana çekilmemizin verdiği enerjinin Mimic 2'den kaynaklandığını anlıyoruz. Şimdi başından beri Mimic 1'in yerini tutan animatroniğin Fredbear olduğundan bahsetmiştim. David odasından çıkaran Mimic 1 kılığına girmiş Mimic 2 ise ağlayan çocuğu da odasından çıkaranın Fredbear'ın bir diğer versiyonu olması lazım. Shadow Freddy. Dipnot, Shadow Freddy, Freddy'nin gölgesi değildir. Fredbear'ın gölgesidir. Sadece iki tane Shadow animatroniğimiz var. Shadow Bonnie ve Shadow Freddy. Spring Bonnie ve Fredbear'ın gölgelerini temsil ediyorlar. Ve Fredbear'a Freddy dendiğini de biliyoruz. Konumuza geri dönelim. Bakın şimdi dinleyin. Fredbear olamaz. Çünkü böyle yağmurlu bir havada dışarıda onu bekleyemez. Fredbear Springlock sistemiyle çalışan bir animatronik ve böyle yağmurlu bir havada nemden dolayı bozulurdu. Ama Fredbear'la aynı şekle sahip olan, hatta ruhani bir varlık olan Shadow Freddy dışarıda bekleyebilir. Ağlayan çocuğun gölgeler içinde Shadow Freddy'yi yanlış düşünüp Fredbear sanması da FNAF'taki şu sözlerden geliyor. Gölgelerde görünenler bir çocuğun aklında çok kolay şekilde yanlış anlaşılabilir. Midnight Motorist ve Moon.exe minigame'leri arasındaki bağlantı bu kadar olsa bile yeterli olacaktı benim için. Ama yetmedi. David olarak ormana doğru çekildikten sonra bir mağaraya giriyoruz. Burası da bir atölye olarak geçiyor. Düşünün. Aynı ağlayan çocuğun Shadow Freddy tarafından ormana çekilip bir yeraltı geçidinden geçip Sister Location mekanına varması gibi düşünebilirsiniz bunu. Eklemek gerekirse David'in mağarası bir atölye olarak geçiyordu ve Sister Location mekanı da William'ın işlerini sürdürdüğü bir atölye. Peki ağlayan çocuğun Shadow Freddy tarafından çekilip Sister Location mekanına girdiğini nereden mi biliyoruz? İşte bunun kanıtı Anormaller romanından geliyor. Hatırlarsanız Charlie'ler Shadow Freddy tarafından çekilip bir mağara tarzı bir yeraltı geçidinden sonra bir pizzacıya giriyorlardı. Ve burada da onları Twisted animatronikler karşılıyordu. Ve Twisted animatroniklerse William'ın birer deneyleriydi. Şimdi eğer FNAF'la biraz haşır neşirseniz deney odalarının yani FNAF 4 odalarının da Sister Location mekanında bulunduğunu biliyorsunuzdur. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. İki mekanda birer pizzacı, iki mekanda da William'ın deneyleri sürüyor, iki mekana da Shadow Freddy sayesinde ulaşıyoruz ve iki mekanda ormanın içinde. David'in mağarasına eklersek bu ikisinden sadece iki tane farkı var. Bir, pizzacı değil, ikincisi de William'ın deneyleri yok ortada. Ama Mağaraya girmeden önce, yani atölyeye girmeden önce hemen mağaranın üstünde Fiona'nın kulübesini görüyoruz. Küçük bir ayı peluşuyla beraber. Zaten Mimic 1'in Fredbear'ı temsil ettiğini söylemiştim. Ama sırf fark edelim diye bir tane de ayı peluşu koymuşlar. Fiona yani Fredbear'ın kulübesi. Fredbear's Family Diner. Ve hemen altında da bir atölye, Sister Location. Ortasında da Mimic 2 yani Moon. Veya bir diğer deyişle bahsettiğim gibi Shadow Freddy. Ağlayan çocuğu buraya çekmiş. Moon.exe tamamen sembolizmlerle donatılmış bir minigame. Dürüst olmam gerekirse bize çok şey kattı. Secret of the Mimic'te bize verilen bu üç karakterin benzerliği, bize ağlayan çocuğun Midnight Motorist'te Sister Location mekanına indiğini gösteriyor. FNAF 4 odalarının aşağıda olması da ağlayan çocuğun Nightmare'lar tarafından terörize edilmesini böyle sağlıyor. Sürekli korkmasının, animatronikleri düşman olarak görmesinin bir sebebi var. Karakter ansiklopedisinde yazdığı gibi Nightmare'lar tarafından terörize edilmesi. Bu da her şeyi bağlayabilmemizi sağlıyor. Bir söz vardır. Geçmiş kendini tekrar eder diye. FNAF serisinde de bu oldukça yaygın bir nokta. Ama bir tesadüf değil. Videonun başından beri konuştuğumuz bu üç karakterden ikisinin, yani David ve ağlayan çocuğun benzemesinin arkasında büyük bir sebep var. William Afton'ın Edwin Murray'in hayatını çalması ve yerine geçme çabası. Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama Secret of the Mimic'in içinde oyun içi kasetlerle karşılaşıyoruz. Ki bu kasetlere oyun çıkmadan önce de erişim sağlamıştık. Bu kasetlerde Edwin'in ve Fiona'nın aktörleri var. Edwin'in icatlarını tanıtan reklamlarda yer alıyorlar. Bu aktörlerin direkt kendileri olduğunu ve reklamda kendilerini oynadıklarını ne kadar söyleyebilsek de ben yine de bir ihtimal bu kişilerin Bay ve Bayan Afton olabileceğini düşünmekteyim. Sadece Edwin ve Fiona rollerinde reklamlarında oynuyorlar. Bunu düşünmemin iki tane sebebi var. Afton'ın karnaval döneminde kilolu olması direkt roman üçlemesine uyumlu. Ayrıca Fiona'nın oyuncusunun sarışın olması Bayan Afton'a bir gönderme olabilir. Çünkü Fiona'nın oyundan biliyoruz ki saçı kahverengiydi. Tabii bunlar basit şekilde açıklanabiliyor. Belki Edwin o dönem aynı William gibi diyetini bozmuştur veya karısı saçını boyamıştır. İlk seçenek doğruysa William'ın ağlayan çocuğu neden David Murray gibi yetiştirdiğini açıklayabilir. Edwin'in her şeyini kaybetmesinden sonra ona kötülük yapma isteği veya kıskançlığından dolayı kendi oğlu Michael'ı yeterli görmeyip Edwin'in oğlunu sahiplenmeye çalışması gibi. Çünkü o öyle bir adam. Edwin'e tüm animatronikleri yaptırıp, tüm mekan planlarını hazırlatıp en sonunda her şeyine el koyması, hatta FNAF 4 odalarını bile çalması ve malikanesine el koyması. Bu adamın başından beri ne kadar kötü olduğunu açıklamaya yetiyor. Ağlayan çocuğun birebir David'e benzemesi şu noktayla da açıklanabilir. William, David'in ruhunun Tiger Rock kostümüne girdiğini bir şekilde anlıyor. Buysa William'ın aklında David'in özel bir yönü olduğuna inanmasını sağlıyor. Bu yüzden de ağlayan çocuğu David Murray gibi yetiştirmeye başlıyor.
Bu fotoğraflara geri dönersek bu manzaraların aynı tepede bulunduğunu belirtmek isterim. Biri fabrikaya doğru bakarken diğeri fabrikanın tam tersi yönüne bakıyor. Pizzaplex'in ise bu fabrikanın üstüne yapıldığı da kesin bir nokta. Murray'in malikanesinden arta kalan az da olsa bazı bölümler var Pizzaplex'te. En eski mekan olduğunu ele alırsak neden çok farklı olduklarını anlayabiliyoruz. Bu manzaralar geçmişi ve geleceği iki farklı yönden sembolize ediyor. Murray'in kostüm malikanesi yere göçüyor. Yıkık dökük. Malikanedeki parçaların FNAF Security Breach Ruin'de Pizzaplex'in altında olması, ayrıca bu parçaların yanı sıra Sister Location mekanı ve FNAF 6 mekanının da burada olmasından her şeyin üst üste yapıldığını anlıyoruz zamanında. Sister Location mekanı Fredbear's Family Diner mekanının altında yer alıyor. Bunu Breaker Room haritasından biliyoruz. Fredbear's'ın sonrasında FNAF 6 mekanı olarak Henry tarafından tekrar açıldığını da varsayarsak tüm her şey ardı ardına bir pasta gibi katmanlardan oluşuyor. Gregory'nin bence geçmişinin kesin olmamasının nedeni de bu. Afton'ın icadı olan Gregory, Sister Location Bunker'ında yer alıyor. Günümüzde aktif olunca da Pizzaplex evi gibi oluyor. Aynı David Murray'in evinin bu fabrika olması veya ağlayan çocuğun evinin Fredbear's Family Diner mekanı kasabasının olması gibi. Her şey birbirine oturuyor ve geçmiş kendisini tekrar ediyor. FNAF Secret of the Mimic hikaye hakkında kafa karışıklığı yaratıyor gibi gelebilir. Ama FNAF'ın hikayesiyle aktif şekilde uğraşanlar için bence sorudan çok bize cevap sunuyor. Daha çok kafanız karıştıysa FNAF bilginizi tazeleyebilirim. Bunu isterseniz kanalıma abone olmayı düşünebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz de like atıp destek olabilirsiniz. Daha birçok video fikrim var. Sonrakine dek hoşça kalın.